Tavşan sezonu.
Ördek sezonu.
Tavşan sezonu.
Tavşan sezonu.
Ördek sezonu. Ateş!
Nasıl olmuş ama? Lezzet delileri, hoş geldiniz. Hazır ördek sezonuna karar vermişken ne yapalım bugün? Portakallı Pekin ördeği yapalım mı? Yapalım, gelsin. O kadar zor değil be, kasma. Şimdi ne yaptık? Ördek aldık, büyük marketlerde satılıyor. Kanatlarını böyle keseceğiz. Makasla kolay kesebilirsiniz, mutfak makaslarıyla. Daha sonra boynunu keseceğiz ve varsa iç organlarını çıkaracağız. Bunları daha sonra başka bir şey için değerlendirebilirsiniz. Ee, her zaman çıkmaya da biliyor, temizlenmiş de olabiliyor. Aldığınız yere bağlı diyelim. Şimdi ördeği kenara çektik. Önce sosumuzu hazırlayacağız. Güzel bir sos. Ana maddemiz nedir? Portakal suyu. Ben üç tane orta boy portakalı sıktım. Daha sonra onların rendeledim. Kabuğunu daha ayrı bir yere ayırdım tabi. Balzamik sirkemizden iki kaşık güzel gider. Şöyle iki kaşık koyalım. Evet. Sirkeyi de döktükten sonra olmazsa olmaz Asya mutfağının da vazgeçilmez soslarından soya sosu. Gerçekten tavuğa da çok güzel yakışıyor. Ördeğe de güzel gidecek. Köftelerinizde de kullanabilirsiniz. Gayet güzel oluyor sonuç. Tavsiye ederim. Şimdi soya sosundan da iki kaşık böyle içine bölelim. Böyle bol malzemeli bir sos olacak. Sonra onu harmanlayacağız. Lezzet fışkıracak. Ve evet, işte bahsettiğim kabuklar. Portakal kabukları. Aslında bu kadar göz kararı koyuyorsunuz. Bu portakallı kekteki gibi güzel bir tat veriyor. üç diş sarımsak kullandım ben. Sarımsaklarımızı da şöyle kaba aldık. Hafif bir karıştıralım. Kendine gelsin, bir harmanlansın. Evet. Daha sonra ne yapacağız? Baharatlarımızı ekleyeceğiz. Kurutulmuş biberiyemiz. Taze olarak da kullanabilirsiniz. Ben kurutulmuş kullanıyorum. Pekmez. Pekmez her şeye gidiyor neredeyse ya ette. Gerçekten her şeye gidebiliyor. Üzerine böyle bir kızarıklık, güzel bir hava veriyor. Kişnişi de bölüyoruz. Şu kadar kişniş attım ben. Fena olmuyor. Dileyen hardal da dökebilir. Yine kızarıklık için. Ben pekmez kullanmayı tercih ettim. Böyle hamburgerin üzeri gibi, hamburger ekmeğinin üzeri gibi güzel bir görüntü alacağız. Poğaçaya benzeyecek yani. Hem de tadı da iyi oluyor gerçekten. Evet, karabiberimiz. Şöyle çekme karabiberle biraz ekleyelim.
Evet. Soya sosuyla gerçekten güzel harmanlanan zerdeçal kullanacağız arkadaşlar. Zerdeçal çok güzel gidiyor. Hatta tavuklarınıza soya sosu ve zerdeçalla ayrıca bir tarif vereceğim daha sonra. Onu deneyebilirsiniz. Çok güzel oluyor. Biraz daha koyalım hatta. Evet, biraz daha döktük. Ben böyle kırmızı tatlı toz biber kullanıyorum. Dileyen acı kullanabilir. Dökülmüyor. Biraz daha dökelim. Şimdi zaten pekmez kullandık, portakal kullandık. Tatlı olduğu için ben yine tatlıyı tercih ettim. Çok bozmayayım istedim havasını. Ve kaya tuzumuzu, başka tuzlar da kullanabilirsiniz. Deniz tuzu da kullandığım oluyor. İçerisine ekleyelim ve bunu bir güzel karıştıralım. Evet, sosumuz neredeyse hazır durumda. Daha sonra ne yapacağız arkadaşlar? Bu sosu her yerine yedireceğiz. Böyle portakal fışkıracak ördekten. Gerçekten lezzetli olacak. Bence insan ömründe bir kere yemeli ya. Böyle hep bahsedilir ya. Yani bir portakallı Pekin ördeği. Ha o kadar mı ya filan. Evet, çok emek gerektiriyor fakat sonuç güzel olacak. Patateslerimizi alıyoruz şimdi. Ben iki tane tercih ettim. Bulunduğu kaba da bağlı olarak. İnce kabukluysa yıkadıktan sonra böyle kesip direkt koyabilirsiniz. Soymanıza bile gerek yok. Küçük patateslerden ekleyebilirsiniz. Hiç problem yok. Bu tamamen size kalmış. Yanına ek takviye diyelim. Kenara alıyorum patateslerimi. Havuçlarım gelsin. Havuçlar içinde küçük aparatlar satılıyor böyle farklı kesimler için. Milyoncularda falan oluyor. Onlardan kullanabilirsiniz. Şekilli oluyor. Hatta yan kessem böyle çapraz daha güzel olacak. Evet. Çapraz çapraz güzel bir görüntü elde edebilirim. Evet, bunları da kenara alalım. Daha sonra kaba ekleyeceğiz. Ve tekrar ördeğimiz geldi. Soslamaya geçmeden önce çatal yardımıyla üzerine delikler açıyoruz. Çünkü ördeğin derisi gerçekten çok kalın, yağlı bir tabakası var. Hem sıcaklığın içine işlemesi hem sosun iyice içine işlemesi için bu işlemi yapacağız. Dileyen çatalla, dileyen bıçakla da yapabilir. Şimdi arka tarafını çevireceğim. Arka taraf daha kemikli olduğu için biraz daha zor girecektir. Bıçakla da bu şekilde delikler açabilirsiniz. İlla sonuna kadar gitmeye gerek yok. Biraz yırtıklar açın. Zaten hem sıcaklık hem sos içine işler. Etlerde de bunu görürsünüz. Şeflerin böyle yaptığını. İçine işlemesi için yapılan bir işlem bu. Şimdi diğer kaba alacağım. Çünkü bu kaba her şeyi sığdıramam ben. Evet, borcamımızı aldık. Şimdi soslamaya geçelim. Biraz sosumuzdan üzerine dökelim ve güzelce her yerine sürelim bunu. Ya düşünebiliyor musun? Ördek yapıyorsun ya. Yani belki hayatında kaç kere yapacaksın. Ama gerçekten gelen misafiri şaşırtmak için çok güzel bir yemek. Şükran günü hindisi olur ya böyle hani yabancılarda. Onun gibi bir şey böyle Pekin ördeği. Bizim de güzel yemeklerimizden olabilir yani soframıza girecek. Kendi usulümüzce yorumluyoruz tabii biz bunu. Tarifi tamamen Çin usulü yapmıyoruz.
Kendimize ne varsa onları katmaya çalışıyoruz. Evet, diğer tarafına da sosumuzu ekledik. Daha sonra içine de ekleyeceğiz. Neredeyse sos değmeyen yer kalmasın. Her yerine değsin. Her yeri mis gibi böyle portakal koksun. Zaten fırından çıktıktan sonra göreceksiniz. Kokusu sizi büyüleyecek. Gerçekten tadı da güzel olmuş olacak. Şimdi tavukla, ördekle, bu tarz etlerle meyveler çok güzel gidiyor. Şeflerde görürsünüz. Mangolu, portakallı, işte kremberi yapıyorlar, koyuyorlar böyle. Kavunlu mesela tavuk. O yüzden portakalla bunlardan birisi güzel kombine oluyor etle birlikte. Böyle meyveleri kullanabilirsiniz. Sosu iyice elimizle içine de yedirelim. Ve daha sonra diğer parçalarımızı eklemeye geçeceğiz. Dediğim gibi o kısım tamamen size kalmış. Siz istediğiniz gibi e, bu içine ekleme yapabilirsiniz. Patateslerden biraz içine koyayım. Benim kesimimle iki, iki dilim patates sığıyor. Biraz havuç ve portakal dilimi ekleyeceğim. Çünkü iç kısmın da aromatize olması önemli. İçine portakal yerleştirdiğimde ısıyla birlikte o içini aromatize edecek. Ayrıca bunu tütsüleyebilirsiniz. Defne yaprağıyla da güzel oluyor. Ne bileyim, elma talaşıyla güzel olur. Tütsüleme yapabilirsiniz, yakışır. Tamamen size kalmış. Ben bu şekilde yapıyorum bu tarifimde. Evet, portakalı da içerisine yerleştirdik. Kalan malzemelerimizi etrafına dökebiliriz. Arpacık soğanla da güzel olur. Arpacık soğan ekleyebilirsiniz. Kimileri yeşil soğan. Evet, yeşil taze soğan yakıştırıyorlar. Olur. Onu da ekleyebilirsiniz. Damak tadınıza göre davranabilirsiniz. Havuçlar bile özellikle çıktıktan sonra havuç sevmeyenlere havucu sevdirir bu. Çünkü ördeğin yağı ve bu sos her yere gelecek, harmanlanacak. Kalan sosumuzu üzerine dökelim. Daha sonra biraz daha pekmez ekleyebiliriz. Ben biraz daha pekmez ekleyeceğim muhtemelen. Çünkü daha kızarık bir yapı istiyorum. Güzel pişmiş olsun. Öyle bir güzel efekt vermiş olalım üzerine. Bu hamburger reklamlarında falan da kullanırlar hatta böyle şiş izi. Böyle ızgaranın teli geçmiş gibi. Aslında pekmezle yapılan şeyler bunlar. Şimdi çiğ bademim vardı. Ben bu çiğ bademden aldım. on beş dakika kadar haşladım. Kabuklarını da soydum. Daha sonra üzerine döküyorum. Bunu fırına verdiğimizde gayet güzel pişmiş olacak. Zaten yanına da bir pilav yapacağım. Siyah pirinçli, kajulu ve kuş üzümlü. Çok güzel harmanlanacak. Şimdi yağlı kağıtla bir iki üç kat bunu saralım. Daha sonra üzerine bir iki üç kat da alüminyum folyo. Ondan sonra fırına vereceğiz arkadaşlar. Fırında elli beş dakika, bir saat kadar ben pişirdim iki yüz derecede. Fırınlara göre tabii değişiklik gösterir. Daha sonra üzerine açıp arkalı önlü çevirerek yine pişirmeye devam edeceğiz. Pişirme işlemi evet uzun sürüyor ama gördüğünüz o kadar zorlanmadık malzemelerde. Yani sosumuzu gayet güzel hazırladık, sürdük. Gerisini fırın halledecek zaten. Mis gibi pişecek, lokum gibi et olacak.
Folyoyu iyice kaplayalım. Çünkü gerçekten bütün tavuk yapıyorsunuz. Kalın. Yani bu sıcaklığın içine işlemesi biraz zor. Alüminyum folyo ile sıcaklığı toplayacağız. Dışarısına kaçırmayacağız ki sıcaklık içinde hapsolacak ve etin her yerini pişirmiş olacak arkadaşlar. Evet, gayet güzel paketledik. Fırına hazır görünüyor şu an. Artık fırına verebiliriz. Ve gitsin. Fırından çıktıktan sonra elinize dikkat edin, elinizi yakmayın. Gerçekten sıcak oluyor. Şimdi açma işlemine geçelim. Gayet güzel bir saat kadar pişirdik. Açtığınızda koku geliyor yalnız var ya, böyle her yere portakal türüm türüm kokuyor yani. <laughs> Evet, açıyoruz paketi. Sıcaklığıyla, kokusuyla sizi etkileyecektir. Şu haliyle bile bakın, tam pişmemiş hali bile gayet güzel. Lokum gibi görünüyor. Bir çatal yardımıyla bunun pişip pişmediğine bakabilirsiniz. Buharı gördünüz. Batırdığınızda etin yumuşaklığını test edin. Eğer çatal kolay giriyorsa o evet olma yolundadır, gerçekten olmuştur. Bakın bademlerimiz de güzel güzel kızarmış. Şimdi tekrar bu şekilde fırına verdik. Pekmezlediğim için biraz daha kızardı. Arkasında çevirdim. yirmişer dakikada bu şekilde pişirdim arkadaşlar. Ve karşınızda sonuç. Bu kızarıklık, bu siyah yerler pekmezden kaynaklı ve gerçekten tadı harika. Bunlar yanık değil. Bu şekilde insanları şaşırtabilirsiniz, sofranızda yer verebilirsiniz. Pirinç pilavının tarifini başka bir videoda vereceğim. Eğer lezzet delisiyseniz izlemeye devam edin arkadaşlar. Güzel lezzetler elde edeceğiz. Şimdi şöyle ufak bir parça keseyim. Hem etin yumuşaklığını görmüş olun, hem tadına bakmış olalım. Hani videodan dersiniz ki belki anlayamazsınız. Hani tadını nereden bileceğim? Yap, dene, bir şey kaybetmezsin. Emin ol kötü olmayacak. Gerçekten güzel bir sonuç elde edeceksin. En kötü ne olabilir? Bu kadar şeyi harmanladıktan sonra ortaya zaten güzel bir şey çıkacak. Gayet güzel, tadı da gayet güzel, yumuşaklığı da gayet güzel. O zaman afiyet olsun.